Ben Berat'a A yüz bir'den masa aldım. Şimdi onu kuracağım ve ona sürpriz yapacağım. Şunu takalım. Kalemi ters tutuyormuş galiba Berat'cığım. Masayı hallettik. Bakalım. Ta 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 tamam. Şimdi sıra sandalyede. Şimdi şunu da takalım. Hı. İşte Berat'a sürpriz yaptım. Çünkü Berat bu masayı beğenmişti ama alamıyorduk. Ben ona şimdi
Aa, Berat masasını da açmış.
şimdi Berat gel.
Buranın niye düşmüş oğlum?
Berat gel.
He. Dur geliyorum.
Sürpriz.
Boya tanıtıyor.
Sonra yeriz. İşimiz var. Şimdi boyalarını koy. Bir dahakine de Berat'a boya sürpriz yapacağım.
Bari şartel bu. Şartel bari bu yer afazı şartel bazı yerde ama.
Evet.
Bu yerde.
Lösemi çocuklar için yaşatma derneği. Onlar lösemi çocukları biliyor musunuz? Arkadaşlar dükkana getirmişlerdi. Biz de aldık. Böyle bir şey. Şimdi Berat çizi, çizimini yapabilirsin. Hediyemi beğendin mi?
Evet.
Size nasıl hediye aldım. Hadi resim çizmeye başla. Evet arkadaşlar.
Ama bu yerin eş.
Berat'ın masasını gördük. Berat'ın masasının içinden çıkan kağıda bakalım bir de. Doğru yaptık değil mi?
Bari.
Okuyun şöyle. Ben okuyorum. Evet, doğru yapmışız. Bunu da kalsın şurada. Bunu doğru yaptık bu masayı.
Aa, çok tatlı.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ama bari uçak.
Hoşça kalın. Bay bay Berat, bay bay yap.
Bye bye.